Wow,
Ee, Çukurova'mızın tamamında kuraklık baş göstermişken on yedi Kasım'dan sonra bugüne kadar aralıklı ve düzenli yağan yağmurlar sayesinde toprak suya doydu. Geçmişteki kış aslında geri geldi ve bu sene de kış biraz daha erken geldi. Havalar soğudu ve bu yağan yağmurlar e, buğdaya, karnabahara, lahanaya, marola, narenciye ve bütün e, tarla bahçe ürünlerine faydalı oldu. Zaten biz yağmur bekliyorduk. Kuraklık kendini göstermişti ve şu anda topraklarımız suya doydu. Ova ve dağ kesimleri doydu ve e, dünden itibaren e, yüksek kesimlere, Adana bölgesine kar da yağdı. Aslında karın yağması, erken yağması bizim için sevindirici, don olmadığı sürece. Çünkü bizim e, Adana bölgesinin kuzeyindeki barajlarımızda su oranı bayağı düşmüştü. Adana bu sene kuraklık yaşadı. Suyu beş gün bir bölgeye, beş gün bir bölgeye verdik ve güzlük ürünlerin ekilmemesi yönünde muhtarlıklara bildiri falan gitti. Çok şükür ve bunu atlattık ve bu kış daha çetin ve zor geçeceği belli ve şu an çiftçilerimiz de mutlu. E, sadece don olmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. Buğdaylar, lahana, karnabahar, marullar ve buna benzer sebze, meyve gibi ürünlerden dolayı toprağımız suya doydu ve çiftçimiz sonbaharda tarlasını sürüp hazırlamıştı. Tarla kersekli olduğu için o kersekleri eritmek için suya ve yağmura ihtiyaç vardı. Yağmur yağ yağması çiftçimizin işini aslında kolaylaştırdı. E, yağmur yağmasaydı bizim Adana'nın kuzeyinde Seyhan Barajı, Çatalan Barajı ve Yedigöze Barajı vardı. Barajımızda sadece Adana'ya içme suyu sağlayacak su miktarı kırk günlük vardı. Tarımsal sulamaya hiç su yoktu. Sadece mevcut ağaçlara bile yetecek kadar su yoktu. Ve bu yağmur sadece Adana değil, Türkiye'de yağan yağmur ve kar e, çiftçilerimizi, üreticilerimizi sevindirdi. Ve beklenen bir yağmur aslında erken geldi. Şu an çiftçimiz e, mutlu bir şekilde yağmurların ileriki günlerde yağmasını bekliyor. Perşembe günü üç dereceyi falan gösteriyor Adana'da. Belki bu kırsalda sıfıra da inebilir, değişebilir. Çiftçilerimizin şimdiden E, rüzgar pervanelerin bakımını yaptırmaları gerekiyor ve bunun dışında eğer e, yeraltı suları falan varsa onları da çalıştırıp en azından bir nebze olsa orayı sıcak tutmaları gerekiyor.